Merhaba değerli TV 262 izleyicileri. Bugün Hülyaca Gölcük Kavaklı'da, neden diyeceksiniz? Burada seramik atölyesi var ve gerçekten bir başarı hikayesi. Bugün Hülya Aydın İnaltekin'in atölyesini ziyaret edeceğiz. Hem de kendisinin nerelerden nerelere geldiğini kendi ağzından dinlemiş olacağız. Gerçekten çok güzel bir süreçten geçti ama önemli olan sonuç diyorum ben. Bir tıklayalım bakalım. Biz geldik. Evet değerli izleyiciler, şimdi Hülya Aydın İnaltekin'le biraz önce biliyorsunuz kapıyı açtı bize, açılışı, girişi dışarıda yaptık. Küçücük ama çok güzel bir atölyesi var, seramik atölyesi. Hülya Hanım'ı tanımak istiyoruz. Şimdi Hülya Hanım deyince böyle bir şey geliyor bana. Ben direkt Hülya abla diyeceğim çünkü çok eski tanıyorum, uzun yıllardır. Bir başarı hikayesi anlatacak bize. Nereden nerelere geldi ve çok yetenekli, çok zevkli birisi. Atölyesi de böyle şirin, Kavaklı'da, Gölcük'te, öyle söyleyeyim ben size. Şimdi dönelim Hülya Hanım'a. Evet Hülya ablacığım hoş geldin. Bir kere kabul ettiğin için ben teşekkür ediyorum.
Ha, rica ediyorum. Ben teşekkür ederim. O zaman ben de sana Hülya diyebilir miyim?
Aynen öyle.
<laughs> Tamam, o zaman anlaştık. Sizler hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz, bizi kabul ettin. Böyle sabah sabah diyeceğim.
Estağfurullah. Çok memnun.
Şimdi şeyden başlayalım o zaman. Hülya Aydın İnaltekin kimdir? Bir böyle bir özet geçelim.
Tamam. 61 Gölcük doğumluyum. Gölcük Kız Meslek Lisesi 78 yılı mezunuyum.
Hı hı.
Sonrasında biraz statü sahibi, aile sahip olduğum için ilk zamanlar bizim işte çalışmamıza da çok
O dönemlerde değil mi?
Evet, fırsat vermediler. Daha doğrusu benim neslim kayıp da bir nesil. 78 mezunu.
Lafını unutma. Kız meslekte hangi bölümü okumuş?
Ha pardon, onu söyleyecektim. El Sanatları Moda Çiçek bölümü mezunuyum. Güzel bir bölümdü. Sonrasında çok isterdim yüksekokul okumayı ama işte biz kayıp neslin çocuklarıyız biraz. O zamanlar çok üniversite olayları vardı.
Evet.
78 tabii aileler pek izin vermediler oralara gitmemize. O yüzden üniversite okuyamadım ama bu benim içimde çok ukde kaldı.
Ailede en büyük sen misin yoksa bir...
Hayır, abim var, abim var.
Ha, tamam.
Sonrasında 97 yıllarının sonunda sağ olsun Sayın Sefa Sinmen'in sayesinde İzmit Büyükşehir Belediyesi'ydi o zaman. Plastik Sanatlar Merkezi açmış kendileri. Orada tesadüf eseri bir broşür bularak bu seramik sanatıyla tanışmış oldum. 97 yılın sonlarında sınavla giriliyordu. Sınavına girdim, kazandım. Ondan sonrasında uzun bir müddet orada atölyede çalışmalarda bulunduk. Çok o zaman bilinmiyordu. Onun için 4 yıllık diye girdik ama çok bilinmiyordu herkes tarafından. Biz biraz o zamanki arkadaşlar uzun çalıştık. Böyle 5-6 sene falan çalıştık. Çok çok tabii çok güzel günlerimiz oldu.
O bayağı bir uzunmuş. Haftanın kaç günü her gün mü gidiyordunuz?
Yani hemen hemen her gün gidiyorduk.
Her gün.
Evet, o zaman böyle gün şeysi falan da yoktu. Belirli bir günler de yoktu. Çok zevkli. Çamur çok başka. Bulaşan ve seven bir daha içinden çıkamıyor. Yani benim şu anda yaşam şeklim, beni hayata bağlayan, yani şu anda bu atölyenin olması burası mabedim gibi
Değil mi?
olacak. Yani her şeyimi unutuyorum. Kendimle oluyorum.
Ne kadar güzel.
Evet, en güzeli bu. Yani çok mutluluk duyuyorum, çok haz alıyorum.
O arada ama bir de kızımız var.
Böyle.
Hazal.
Evet, evet.
Biraz da ondan bahsedelim.
Kızım sağ olsun, zaten aslında bu ona öncelikle teşekkür ediyorum.
En büyük destekçin diyebilirim.
Evet, bu atölyenin kuruluşu bana kızımın sürprizi. Yani bu biz seramik çalışanlarının hep hayalidir tabii atölye sahibi olmak ama atölye tabii sahibi olmak çok kolay değil. Öncelikle bir fırın olayı var. Fırın tabii hem evet bütçe olarak da zorlayıcı.
Bütçe olarak zaten. Yani ucuz bir şey de değil.
Tabii yer mekan sorunu. Sonrasında biz işte İzmit'te bir takım yerlerde çalıştık, çalışıyoruz. Sev Sanat Evi diye bir dernek kuruldu. Onda çalışmalarımı yürütüyordum. Sonrasında kızım bir gün sürpriz yaptı. Burası babamın dükkanıydı esasında.
Çok eskiden evet.
Çok eski yıllarda. Sonrasında <clears throat> böyle babamın vefatından sonra öyle kapandı.
Yani bizim depo gibi bir şeyimizdi, ardiye gibi. İşte burayı gerçekten sürpriz oldu. Yani hiç haberim yokken tabii ailenin desteğiyle de, ailem çok büyük destekçimdir her zaman.
Tabii ki. Ben de şimdi eski halini bildiğim için resimlere görünce bir şaşırdım açıkçası.
Evet, sen de tanıyorsun. Evet, sen de biliyorsun, ailemi de biliyorsun. Çok güzel bir kız kardeşe sahibim, annem, kızım. Hepsi birlik olmuşlar. Bana böyle bir evet sürprizde bulundular.
Ne kadar güzel. Ondan sonraki süreç ne oldu? Bu 6 sene geçti diyelim. O ara
Ha. Evet, şimdi o 6 sene orada çalıştım. Sonra akabinde ben ciddi bir rahatsızlığa yakalandım. O ara 2003 yılında yakalandığımı öğrendim.
kaç sene oldu o rahatsız 2003 yılında?
Sonrasında tabii bir ara verme dönemim oldu. Ama tabii hiçbir zaman yılmadım. Onu ben hiç kafama da takmadım. Yani bir talihsizlik oldu, geçti gitti. Tabii bir takım izler kalıyor. Çok sıkıntılı, sağlıkla ilgili sıkıntılı dönemlerim oldu açıkçası. Ama bu seramik yani işte beni hayata tekrar, evet tekrar bağlayan sebebimdir.
Tedavi etti, evet.
Hiç hastalığımı hatırlamadım. Daha hayata bir de başka bakıyorsunuz. Başınıza kötü bir şey geldiği zaman hayata bakış açınız da değişiyor. Yani bu gerçek. Onun için iyiyim ama tabii bir arızalar kaldı. Şu anda mesela tabii o hastalığın tedavisinde bir taraflar tedavi olurken bir taraflarda bir şeyler eksilebiliyor.
Şey o anlamında kanser.
Evet, evet MMSA geçirdim. Evet, MMSA hastalığını atlattım. İşte ondan sonra şimdi birkaç senedir elimde his ve duyu kaybı var sağ elimde. İlerledi de biraz kullanımda zorlanıyorum. Bir aylı zorlanıyorum. Ama şimdi ben bu çalışmalarımı görecek izleyicilerimiz, bunları hemen hemen tek elimle çalışıyorum şu anda. Bu arkadaşlarım arasında da çok takdir görüyor ayrıca.
Aslında bu örnek teşkil eden bir durum.
Evet, evet, evet.
Buradan izleyicilerimize, özellikle kadınlarımıza neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Valla hiç, evet, yani hiçbir şekilde karamsarlığa kapılmamak gerekiyor. Hayatta hep tabii mücadeleler vermek gerekiyor. Bunu senden de biliyorum. Sen de çok güzel mücadeleler veren birisisin.
Teşekkür ederim.
Yani boş vermemek gerekiyor. Zaten şimdi artık ben bakıyorum kadınlarımız bayağı da bilinçlendiler. Herkes, evet, herkes evet bir şeyler yapıyor, yapmaya çalışıyor.
Özellikle son 5 senedir daha böyle bir...
Güzel yani, caymasın, kimse boş vermesin.
Yapabildiği ne yapabiliyorsa ucundan tutsun, yürüsün.
Yani illa hani şey farklı bir şeyler börek yapıyordur, kek yapıyordur.
Evet. Tabii ki herkes başka. Tabii ki elbette, aynen öyle.
Herkesin yeteneği neyse.
Herkesin yeteneği başka ve şanslar, çevre, ortam, yani onlar önemli.
Tabii ki. Ve aile faktörü çok önemli.
Siz nerede neyle? O kesinlikle.
Ailenin desteği çok önemli burada.
Aile çok önemli. Onun ben her anlamda her zaman ailemden desteğimi, hastalığımda, işte bu şimdi şu anda bu atölyeye sahip olmamda onlara her zaman çok minnettarım. Buradan da kendilerine yine teşekkürlerimi iletiyorum.
Ne kadar güzel. Yani şimdi her seferinde ben bu tür şeylerde biraz duygusala bağlıyorum. <laughs> Değerli izleyiciler, dediğimiz gibi yani ilk önce sağlık diyoruz ama hastalık söz konusu olduğu zaman da lütfen pes etmeyelim diyorum. Sonrasında bir şey vardı zannedersem, bu hastalık ne kadar sürdü süreç olarak?
Tabii ya o sonra başladıktan sonra tabii şeyler bitmiyor ama şey sıkıntılı zamanı öyle, evet ya tabii ne kalplerim yani bir sene, 2 sene ben ara verdim çünkü biraz seramik ağır da bir iş.
Ha, devamı bitmiyor ama hani toparlanıp devam etmek. Evet.
Yani kolay bir iş değil.
Onu çünkü elde kullanıyorsun sürekli.
Evet, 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 yani ağır öyle hani resim gibi falan değil. Daha bir meşakkatli güç istiyor. Onun için bir iki sene ara verdim. Sonra zaten seramiği çalışacak ortam da yok. Fırın yoktu. Şu anda çok güzel. Yani İzmit'te de çok yerde var artık ama o bizim dönemimizde sadece plastik sanatlarda vardı. Sonra mezun olanlar da tabii daha tekrar gidemediği için bir dönem zaten boşlukta kaldık. Ben o ara biraz resme gittim. Resim çalışmalarına katıldım 2 sene. Kız Meslek Lisesi'nin varmış. Arkadaşlar oraya gidince ben de onlarla beraber gittim. Oraya giderken biz meslek lisesi çıkışlara bir hak tanındı. Şeyler yüksek okullara puanlarımız, diploma notlarımızla onları hani onlar değerlendirerek girişleri kabul ettiler. Ben o hakkımı kullanarak işte, Değirmendere Ali Özbay Meslek Yüksekokulu var Kocaeli Üniversitesi'nin. Orada bir seramik, cam ve seramik bölümü var. Bir de takı tasarım ve uygulamalı kuyumculuk bölümü. İki bölüm var. Ben tabii <clears throat> evet, Mine Hanım benden bir sene sonra geldi müdür.
Mine Hanım var zannedersem orada, evet.
İşte oraya seramik için girmek istedim. Seramikte ama talep fazla olduğu için seramik olmadı. Tabii benden daha genç olanlar, ben 78 mezunuyum. Yani tabii daha onlar değerlendirildi sanırım. Takı tasarımına tuttu puanım. Gitmeyi düşünmemiştim ama arkadaşlarım da çok ısrar ettiler. Madem böyle bir şey oldu git falan diye, sağ olsunlar.
Yani
Onlara da çok teşekkür ediyorum. Onların da vasıtasıyla bir de kendi İstek, yani bir şeyi istemek, gerçekten istemek hakikaten başarmanın yarısı. Bu benim içimde çok ukdeydi, yüksekokul işte okuyamamış olmam.
Yarısıdır. Evet.
Çok istiyordum. O da ona vesile oldu. Bir de onu bitirdim 2 yıllık.
İşte hep diyoruz ya, okumanın yaşı yoktur.
2010 tabii şurada var zaten işte şeyde 2011 mezun.
Çünkü ben de 30'dan sonra. <laughs> Evet.
Oradan mezun oldum.
Arkadaşlar burayı alabilirsiniz böyle.
Güzel.
Kadınlarımız isterse her şeyi yapabilir. Yeter ki pes etmeyelim.
Herkes aslında isterse, gerçekten istemek çok önemli. Ben mesela tabii atölyeye de çok sahip olmak istiyordum ama dediğim gibi yani pek yakın gözükmüyordu olabileceğim. Yani dediğin gibi bütçe var artık, hayat şartları belli.
Tabii ki.
Ama işte yani isteyince de bir şeyler oluyor.
El birliğiyle her şey olabiliyormuş.
Aynen. Tabii eşime de çok teşekkür ediyorum. Eşimin de çok büyük destekleri var bana. Sağ olsun. Her zaman çok özgürce yaşadım.
Biraz da aslında o fişekledi beni.
Özgürce.
<laughs> Evet.
<laughs> Bak işte gerçekten doğrudur.
Başarı hikayesi derken evet.
Doğrudur. Hakikaten destekçimdir.
Ben de teşekkür ediyorum ona buradan ayrıca.
Ben de çok teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun. Her zaman ben kendi özgür irademle hareket ettim. Yani evliliğim boyunca. Sağ olsunlar.
Reklamlar diyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz.
Ay.
Gülsüm zor şartlarda da çalışsa bulduğu işe sevinmişti. Çocuklarının okuması hayaliyle yıllarca mevsimlik işçi olarak çalıştı. Ama sosyal güvencesini düşünmedi. Keşke demek için artık çok geç. Sigortasız çalışma, yarınından çaldırma.
Kaliteli malzeme ve profesyonel hizmet Serpent Sineklik PVC plastik doğramadan sağlanır. Plise perde, plise sineklik, panjur, katlanır cam, alüminyum korkuluk ve alüminyum doğrama, ses, su ve toz almayan tüm ürünleriyle yapılarda kusursuz çözümler. Serpent Sineklik PVC plastik doğramada. İletişim 0262 311 1166 0533 385 58. Adres Yenişehir Mahallesi Sultan Baba Sokak No 33 İzmit Kocaeli. Serpent Sineklik PVC plastik doğrama. Hayata bir de bizim penceremizden bakın.
Çocuğunuz her gün çeşitli kazalarla karşı karşıya kalabilir. Hiç umulmadık anlarda karşılaşabilecekleri risklerde onları koruyan eller vardır. Günlük ödeyeceğiniz 1 lira 10 kuruş ile çocuklarınızı koruyan elleri siz de iş kazası ve meslek hastalıkları risklerine karşı koruyabilirsiniz. Unutmayın, artık ev hizmetlerinde çalışanlar da sigortalı. Sosyal Güvenlik Kurumu.
Eftal Maya Evleri, Kocaeli'nin gözde semti, Yeni Mahalle Radar mevkiinde, doğanın içinde yaklaşık 1000 metrekare yeşil alan içerisinde 20 daire, 3 iş yeri, 200 metrekare kapalı otoparkı ile siz değerli sahiplerini bekliyor. Maksimum güvenceyle hayallerinize kavuşacağınız yeni yaşam alanları Eftal Maya Evleri.
Evet, reklamlardan sonra tekrar karşınızdayız değerli izleyiciler. Sohbete devam ediyoruz. Şimdi bu atölyenin aşamalarından biraz bahsedelim. Hani girişte biraz bir kısa kesmiştik ama şimdi işin içinde bir kere kız kardeşim var, kızım var.
Evet, evet, evet.
Nazmiye'den de tabii birazcık bahsedelim. Kulakları da çınlasın. O da çok apayrı bir yetenek.
<laughs> Evet, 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 evet.
Bayağıdır görmüyorum kendisini. Evet, yani burası nasıl oldu? İşte Hazal'ın mı ilk önce fikriydi?
Kesinlikle. Şimdi evet, ben çok her zaman samimi olmuşumdur. Yani insanlara karşı.
Evet.
Şimdi size de samimi olarak anlatayım samimi duygularımla. Kızım benim çok böyle, daha doğrusu ailem benim bu işi yaparken çok mutlu olduğumu görüyorlar. Yani hakikaten çok mutlu oluyorum. Zaten onlar da böyle bir rahatsızlık geçirdiğim için sürekli hani hep benim sıkılmamam üzerine anlıyorum. Yani bunu böyle ne kadar neyle mutlu olacaksam her zaman destek vermeye çalışıyorlar. Şimdi sonra tabii Hazal bunu kendi kendine düşünmüş, gelmiş burada bir ekip kurmuş anneannesine, teyzesine.
Hı hı.
Ondan sonra sen anneannesine tabii sen sponsor o,
Yani bu işi yaparken sponsor da tabii en önemli unsurlardan biri.
anneanne demiş, anneme böyle böyle bir şey düşünüyorum. Ama sen sponsor olur musun? Tabii sağ olsun anneciğim benim. Hiç itiraz etmemiş. Kız kardeşim falan hepsi destek olarak. Kızım Hazal ekibi kurmuş. El birliğiyle yeğenim de dahil olmak üzere hepsi badana, boya, Halletmişler.
Peki sana ne diyorlardı? Hani bir arada olunca?
İnan hiç haberim olmadı. Nasıl hazırlamışlar? Ben bir gün geldim. Biliyorsun pazar günleri anne ziyaretidir bizde.
Hı hı.
Geliriz her pazar. Hazal benden önce işte geliyordu, geldi.
Ne kadar sürede bitmiş burası? Hızlı çalışmışlar demek ki, bayağı bir hızlı.
Evet, çok hızlı çalışmışlar gerçekten çok hızlı. Yani çünkü hiç haberim olmadı diyorum ve geliyoruz ama bu tabii dışarıda bir şey yok. Bir gün de en son geldiğimde buradaki eşyalar falan dışarıda bahçede. Hayrola falan ne oluyor? Benden şey yaptılar, birbirlerine bakıyorlar, gülüyorlar. Dışarıdaki yazı yazılmış, Nazmiye yazıyı falan yazmış kapıya. Ben onları falan da hiç görmüyorum.
Hmm.
Annem de şaka yaptı bana işte ben burayı kiraya verdim falan <laughs> diye. <laughs> Ben de inandım. Ondan sonra "Aa, burası senin falan dediler. Tabii böyle şok oldum. Yani nasıl başarmışlar?
Kapıyı açınca ben ilk bu yüz ifadeni çok merak ediyorum. Şimdi dışarıdan.
Ha o kadar hazır değil, şey olarak hazır. Bu kadar değil tabii.
Hı.
Ondan sonrasında ben tabii el attım.
Hı hı.
Sadece boyanmıştı, şey olmuştu, temizlenmiş. Çok aşırı detay yoktu. Sonrasında tabii hep beraber yine el birliğiyle yaptık. Yani gelişim bu şekilde ama hiç gerçekten hiç hissetmedim. Hazal yani hiç hissettirmedi.
Çok başarılılarmış ama.
Çok güzel ama gerçekten kızım olduğu için demiyorum ama çok başarılı bir kızım var her anlamda. Her şeyi çok güzel halledebiliyor. Çok güzel organize edebiliyor.
<laughs> Yetenekli de aynı zamanda.
Yetenek. Ya evet o da bir farklı kulvarlarda.
Ama sizin genlerinizde var öyle bir şey.
Sanırım var.
Evet.
Sanırım var çünkü mesela merak ediyorum. Annemin anneannesi çok uzun seneler yaşadı. Tanıyorum kendisini 96-100'e yakındı yani yaşadı. Mesela annemden onu duyuyorum. Toprak kaplar yaparmış. Evet o zaman.
Belki sen de onu mu çekmiş olabilirsin?
Yani işte yani o zaman diyorum ki genlerde var.
Var bir şey.
Mesela o su kabakları vardır ya mesela onları kesermiş.
Hı hı. Hı hı.
Onları şey yaparmış. Onlarla kaplar yaparmış. İşte şeylerini kendisi dokurmuş kilimleri falan. Gerçekten var demek ki teyzem öyledir ona keza. Kız kardeşim zaten kız kardeşim zaten güzel sanatlar mezunu o.
Evet, Nazmiye de o da farklı bir iş yapıyordu.
O tasarım bölümü şu anda o İstanbul'da moda sektöründe.
O artık bayağı bir yol kat etti.
Evet, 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 evet.
Uzun zamandır da yapıyor bu işi.
Yani isim söylenmez herhalde. Şimdi reklam belki şey olabilir moda sektöründe. Öyle.
Buradan o zaman Nazmiye'ye de selam söylüyoruz. Bayağıdır da görmüyorum kendisini.
Selam olsun. <laughs>
Evet, şimdi sen bize bir şeyler gösterecek misin? Herhangi bir çalışma var mı?
Yani olan bir şeyim var, çalışmam.
Hı hı.
Onda bir şeyler anlatabilirim. Çok detaylı isterseniz onu da yapabilirim.
Çünkü seni hani o seramik çalışmasını yaparken de böyle o yüzünün ifadesini, o mutluluğunu da çekmek istiyorum.
<laughs> Tamam.
Hani kadınlara örnek olma açısından. Ben gerçekten çok mutluyum bugün.
Tamam.
Hatta şu gözlerim ışıl ışıl oldu nedense.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi bir çalışma, evet bir dostluk var.
Tabii dostluk da var. <laughs> Tabii, tabii.
23 sene olmuştur herhalde.
Ay bilmiyorum vallahi Hülya, seneleri olabilir.
<laughs> Yani o kadar bir
Seneler o kadar çabuk geçiyor ki.
Aynen öyle.
Yani gerçekten bak buradan gidişim bile Ağustos'muş.
Aynen öyle. O zaman bize bir çalışma gösterirsin. Biz de seni çekelim.
Göstereyim. Göstereyim.
Tamam. Şimdi bir VTR girsin. Ondan sonra bir çalışması var. Hülya ablacığımın, onu bir izleyelim. Hani onun mutluluğunu göreceğiz çünkü. O yüz ifadesi nasıl yapıyor? Çünkü ben seramik sadece resimlerden biliyorum. Çok bir bilgim de yok. Biz de öğrenmiş olacağız bu şekilde. Hadi bakalım. Evet Hülyaca izleyicileri, şimdi Hülya ablamın yaptığı seramik çalışmasını bir görelim. Bir kere nasıl yapılıyor? Benim çünkü hiçbir bilgim yok. Sayenizde ben de öğrenmiş olacağım bu arada.
Şimdi seramikte tabii teknikler var. Birkaç teknik var. Plaka açarak çalışabilirsiniz. Bu şekilde görüldüğü gibi ona desenler verebilirsiniz. Ya da kalıp, bunu mesela şu da bir tabak kalıptır. Daha başka kasenin içine onlar streçlenir, öyle konur. Bir de yine sucuk tekniği vardır. Uzun şeyler sucuk gibi yapılır. Onlarla şekil verirsiniz. Ben şimdi bu aralar bunları çalışıyorum. Benim zaten beni yansıtan çalışma kuşlar ve çınar yaprakları. Ben inşallah bundan sonraki düşüncem, amacım kişisel bir sergi açmak. Bu çınar yaprakları ve kuşlarla ilgili çalışmalar yaparak bunları gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Onun için ufak ufak başladım ama çınar yaprakları tabii biraz artık bitmek üzere. Çünkü gerçek yapraklarla çalışıyorum. Onların desenlerini veriyorum. Hani kalıp almadan farklı. O yüzden şu anda işte bitmeden birkaç tane daha yapmayı düşündüm. Onun için bunlar var. Böyle yerleştirilir. Tabii bunların bu sonrasında bu şimdi bir rötuşluk hale gelecek. Şu anda biraz daha yumuşak, biraz daha kıvamının alınması, suyunun çekilmesi lazım. Ondan sonra temizlenir. Aletlerimiz var. Değişik değişik onlarla.
Sonrasında yavaş yavaş kurutulur. Kuruduktan sonra da pişme aşamasına gelir. Ona biz bisküvi deriz ilk pişirimi. 950 derecede pişer. Sonrasında da ikinci bir pişirimi olur. Sır. O da şurada görüyorsunuz. Bunlar işte sır renkleridir ama sır gerçekten adı üzerinde tam isabetli bir isim koymuşlar sır. Her zaman sürprizlere, seramiğin bir de böyle bir şeysi vardır. Her zaman sürprizlere çok açık bir sanattır.
Renkte değişiklik olabiliyor, değil mi?
Aynen, renkte değişiklik vardır. Yani siz işte pembe diye boyarsınız ama o bambaşka bir renkte çıkabiliyor. Yani böyle bir şeysi var.
Biraz önce sergi demiştin. Onun tarihi belli mi aşağı yukarı?
Şimdi yani daha önce olamaz.
İlkbahar gibi mi düşünüyorsun yoksa daha öncesi olabilir mi?
İnşallah yani evet, bahar sonu işte yaz başına doğru başarabilirsem istiyorum. Yani sağlıkla ilgili bir sorunum olmaz, bir şeyler çıkmazsa düşünüyorum. İlk baştaki amacım o. Zaten ben dediğim gibi burada yani sanatsal çalışmalar yapmak adına onları çalışacağım. Onlarla ilgili çalışmalar ama ufak tefek tabii hobisel şeyler de olabilir, bulunur. Eş dost bunlardan bu çalışmalara değer veren insanlara hediye götürmeyi de çok seviyorum. Yani onlardan da böyle çalışmalarım olur, elimde bulundururum. Öyle götürmeyi. Yani genelde sanatsal anlamda çalışmalarımı yapmak istiyorum.
Bir de bir şey sormak istiyorum Hülya abla ben. Sipariş üzerine de çalışıyorsundur herhalde. Yani satış amaçlı olur ya, işte gelip ben şöyle bir şey istiyorum hani.
İşte onlar. Aa, evet o çok güzel olur. Bak o çok güzel olur. Zaten ben hiç hani öyle şeyleri pek öyle kurs tarzı şeylere girmeyi düşünmüyorum ama özel ders isteyenler var. Öyle arkadaşlarım var. Yani özel ders olarak onu düşünüyorum. Bir de dediğin gibi o çok güzel. Aslında en ideali olur. Yani bana kendi şeylerinden tarz çalışmalar isterlerse onu yapmayı çok isterim.
Sana zaten ulaşabilirler.
İsterim.
Nereden? Facebook sayfasından Hülya Aydın İnaltekin.
Evet, Facebook,
Bir de sayfa vardı.
Instagram'da tabii sayfamda var. Evet, Instagram'da da var. Gayet rahat ulaşılır.
Değerli izleyiciler, birkaç çalışma daha bitmiş olan çalışmaları biraz bir görelim. Orada çünkü çok enteresan bir şeyler var. Onu da anlatmasını istiyorum özellikle. Şurada bir şey gördüm, çok ilgimi çekti. Bu nedir?
O da işte yine böyle Umudunu yitirmemeye ait bir konsept.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi yani hiçbir zaman insan ümidini yitirmemeli.
Evet.
Toprağın altından bu kardelen biliyorsunuz, o soğukta, karda, kışta bile toprağa yararak buradan filizlenmesi, sonra çiçek haline gelmesi.
Hı hı.
Yani umudu yitirmemeyi anlatıyor.
Evet değerli izleyiciler, Hülyaca programının bir sonuna daha geldik. Bugün çok güzel bir başarı hikayemiz vardı. Hülya ablaya çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğim şey var mı?
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hülya, eksik olma.
Rica ederim.
<laughs> Beni düşünmüşsün. Ben tabii bütün kadınlara tavsiye ederim. Hayallerinin peşinden gitsinler, vazgeçmesinler, mücadele versinler. Evet, isteyince her şey oluyor. Ve bu benim çok istediğim bir şeydi. Tabii desteksiz de biraz zor ama tabii ben aileme ve kızıma başta olmak üzere eşime, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Hazal burada aslında, onu da bir alsak mı kapanışı yapmadan önce? Gel.
Evet, olabilir, olabilir.
Evet, Hazal Hülya ablanın kızı.
Kızı, evet.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Bana atölye sürprizi, kızımın sürprizi.
Ben açıkçası dediğim gibi biz ona dört duvar verdik burayı, atölyeyi, ama orayı güzelleştiren oydu, içeriğini bu hale getiren. O yüzden onun o yaratıcı elleri olması zaten bu dört duvarda bir işe yaramazdı. Biz sonuna kadar destekçisiyiz onun her zaman. <laughs>
Ne kadar güzel. Ben çok mutlu oldum gerçekten.
Biz de sağ ol, teşekkürler.
Evet. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere yeni konu ve konuklarla. Başarı hikayemiz devam ediyor. Sizin de bir başarı hikayeniz varsa Facebook'tan Hülya 25oğlu, Hülyaca TV 262'den bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı yaşayın, mutlu ve huzurlu kalın.